Kendinize karşı nazik misiniz? İçinizdeki şefkati başkalarına cömertçe sunarken kendinizi ihmal ediyor musunuz? Şefkat kavramı içinde koşulsuz sevgiyi de barındıran, nezaketi de kapsayan güçlü bir kavram. Kişinin kendine sert davranmaktan vazgeçmesi hem motivasyon kaybını önlüyor hem de başkalarıyla ilişkilerini daha iyi bir seviyeye taşıyor. Kendimize ve başkalarına nazik olduğumuzda hayatla olan bağımız da güçleniyor. İçimizdeki nezaketi her daim canlı tutmak bizim elimizde. Bugün birlikte yapacağımız Metta meditasyonuyla siz de içinizdeki o şefkatli, nazik yeri tekrar ziyaret edebilir, o duyguları daha sık tadabilirsiniz. Metta, Hindistan'da konuşulan Pali dilinde nezaket, iyi niyet anlamlarına gelen bir kelime. Sevgi dolu nezaket, iyiliksever bir şefkat duygusu olarak da tanımlanabilir. Budizm'de metta bir zihinsel durum veya tutum olarak ele alınır ve pratikle geliştirilebilir. Uygulama aynı zamanda sevgi dolu şefkat meditasyonu olarak da bilinir. Metta meditasyonunda amaç kendimiz dahil tüm varlıklar için şefkat geliştirmektir. Pali yorumcuları Metta'yı başkalarının refahı ve mutluluğu için güçlü bir dilek olarak tanımlar. Metta, öfke ve korkunun panzehiridir, evrensel, bencil olmayan ve her şeyi kucaklayan aşktır. Düzenli olarak uygulandığında metta meditasyonu kaygı seviyesini azaltır, depresyonun etkilerini en aza indirger, fiziksel ağrıları hafifletir ve hayattan daha fazla zevk alınmasını sağlar. Ayrıca sevgi, şefkat ve empati gösterme potansiyelini artırarak sosyal ilişkilerin gelişmesine olanak sağlar, aynı zamanda kalp çakranızı aktive eder. Günün herhangi bir saatinde uygulayabileceğiniz bu meditasyonla siz de hayat kalitenizi artırabilirsiniz. Bu kısa bilgilendirmeden sonra dilerseniz artık uygulamaya geçebiliriz. Rahat bir pozisyonda oturun. Gözler kapalı olabilir. Ellerinizi dizlerinizin üstüne bırakın. Burnunuzdan yavaş ve derin bir nefes alın.
Ve rahatça nefesinizi verin. Bir kez daha derin bir nefes alın ve yavaşça nefesi verin. Derin nefesler almaya devam edin. Her nefes verişinizde biraz daha gevşediğinizi hissedin. Önce duruşunuzu hissedin. Farkındalığı bedene taşıyın. Duruşunuzu gözden geçirin. Her bir kası hissederek mümkün olduğunca rahatlatmaya çalışın. Nasıl hissettiğinizi fark edin. Dikkatiniz dağıldığında bedene geri dönün. Metta'yı önce kendimize uyguluyoruz. Yani ilk metta nesnemiz kendimiz. Kalbinizden kendinize doğru sevgi, nezaket ve şefkat hislerinin aktığını hayal edin. Şimdi benimle birlikte içinizden tekrar edin. Yüzünüzde hafif bir gülümseme olabilir. Dilerim ki mutlu olayım. Sağlıklı olayım.
İyi olayım. Huzur içinde olayım. Güvende olayım. Ve rahat bir hayat yaşayayım. Bu niyetlerin gücünü fark edin. İçinizde oluşan ve giderek sizi saran huzuru fark edin. Şefkatin sizi kucaklamasına, sarmasına izin verin. Tüm iyi niyetinizle varlığınıza şükredin. Şimdi sevdiğiniz birini hayal edin. Varlığıyla sizi mutlu eden, yüzünüzü gülümseten, yanında kendinizi iyi hissettiğiniz birini. Bu kişi ailenizden biri de olabilir. Ve şimdi bu iyi dilekleri, bu şefkat sözcüklerini o kişiye de yöneltin. Dilerim ki mutlu ol, sağlıklı ol, iyi ol, huzur içinde ol, güvende ol ve rahat bir hayat yaşa. İfadeleri nazikçe tekrar edebilir ya da içinizden eşlik edebilirsiniz. Dikkatiniz dağılırsa kendinizi yargılamaktan kaçının. İfadeye geri dönün ve tekrarlamaya devam edin.
Şimdi tanıdığınız ama hikayesini çok bilmediğiniz birini hayal edin. İş yerinizden biri olabilir ya da sık sık gittiğiniz kafedeki garson ya da ailenizden birinin bir arkadaşı. O kişinin de bu iyi dileklere ihtiyacı olabilir. Şimdi onun için bu cümleleri içinizden tekrar edin. Dilerim ki mutlu ol, sağlıklı ol, iyi ol, huzur içinde ol, güvende ol ve rahat bir hayat yaşa. Olumsuz hissetseniz bile duygularınızı tanıyın. Şefkat hissi içinizde uyanana kadar ifadeleri tekrarlayın. Şimdi de iletişimde zorlandığınız, çok sık görüşmeyi tercih etmediğiniz, yıldızınızın pek barışmadığı birini hayal edin. Bu biraz daha zor olabilir ama o kişinin de herkes kadar huzuru, şefkati hak ettiğini düşünün ve tekrar edin. Dilerim ki mutlu ol, sağlıklı ol, İyi ol. Huzur içinde ol. Güvende ol. Ve rahat bir hayat yaşa. Eğer içinizde bir direnç oluşuyorsa sakin kalmaya çalışın. O duyguyu yargılamayın. Dileğinizi tekrar edin ve bırakın. Şimdi içimizdeki şefkatin sınırlarını biraz daha genişletelim. Daha geniş bir alana yayalım. Çevremizdeki arkadaşlar, ailemizden insanlar, tanıdık tanımadık herkes. Sadece insanları değil, acı çeken ve mutluluk duyan tüm canlı varlıklar. Evrendeki tüm canlıları o halkanın içine alalım. İyi dileklerimizi tekrarlayalım ve dileyelim ki mutlu olun, sağlıklı olun, iyi olun, huzur içinde olun, güvende olun ve rahat bir hayat yaşayın. Ve şimdi elinizi kalbinize koyun. Kalp atışınızı hissedin. İçinizdeki o sonsuz sevgiyi, şefkati, huzuru fark edin. Nefesinize geri dönün. Derin bir nefes alın Ve verirken tüm sıkıntılarınızı da nefesinizle birlikte bıraktığınızı, hafiflediğinizi hayal edin. Bunu hak ettiğinize inanın. Bir kez daha derin bir nefes alın ve bu kez nefesinizi ağızdan bırakın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın ve bu güzel duyguları gün boyu içinizde taşımaya niyet edin.